Uygur Devleti, Türk tarihinin en önemli medeniyetlerinden biridir. Sadece savaşçı bir toplum değil, aynı zamanda sanat, bilim ve kültürde de iz bırakan bir uygarlık olarak bilinir. Bu içerikte, Uygur Devleti'nin tarihini, kültürel mirasını ve dünya medeniyetine katkılarını ele alacağız. Uygur Devleti, 744 yılında Göktürk Devleti'nin yıkılmasının ardından Orta Asya'da kuruldu. Uygurlar, Türk boylarından biri olarak tarih sahnesine çıkmış ve özellikle Karabalgasun bölgesinde güçlü bir devlet inşa etmişlerdir. Başkentleri Ordu Balık, dönemin en gelişmiş şehirlerinden biri olarak kabul edilir. Bu şehir, ticaret yollarının kesişim noktasında bulunması sayesinde ekonomik ve kültürel açıdan büyük bir merkez haline gelmiştir. Uygurlar, Maniheizm ve Budizm gibi dinleri benimseyerek Orta Asya'da farklı bir kültürel kimlik oluşturmuşlardır. Bu dinler, Uygurların sanat anlayışını ve yaşam tarzını da derinden etkilemiştir. Uygur Devleti, yazılı kültüre önem vermiş ve Türk tarihindeki ilk kağıt üretim merkezlerinden birini kurmuştur. Uygurlar, sadece siyasi bir güç olarak değil, aynı zamanda kültürel bir medeniyet olarak da dikkat çeker. Uygurlar, Türk dilinin gelişiminde önemli bir rol oynamış ve Maniheist metinleriyle Budist sutraları Türkçe'ye çevirmişlerdir. Bu çeviriler, Türk edebiyatının ilk örnekleri arasında yer alır. Uygurlar, dini inançlarının etkisiyle resim, heykel ve mimaride eşsiz eserler ortaya koymuşlardır. Özellikle duvar resimleri ve tapınak mimarisi, dönemin estetik anlayışını yansıtır. İpek Yolu üzerinde bulunan Uygur Devleti, Çin ve diğer Orta Asya medeniyetleriyle ticaret ilişkileri kurarak ekonomisini güçlendirmiştir. Uygurlar, aynı zamanda matbaacılık ve kağıt üretimi gibi alanlarda da öncülük etmişlerdir. Uygurlar, Türk tarihinde ilk defa şehir yaşamını benimseyen topluluklardan biridir. Tarım ve ticaretle uğraşan Uygurlar, aynı zamanda hayvancılık ve dokumacılıkta da ustalaşmışlardır. Uygur Devleti, 840 yılında Kırgızların saldırıları sonucu yıkılmıştır. Ancak Uygurlar, tarih sahnesinden tamamen silinmemiş, Doğu Türkistan ve çevresinde varlıklarını sürdürmüşlerdir. Uygurların kültürel mirası, bugün hala Türk dünyasında önemli bir yere sahiptir. Özellikle yazıtları, sanatı ve dini eserleri, Türk tarihinin altın sayfalarından biri olarak kabul edilmektedir. Uygurlar, Orta Asya'da Budizm ve Maniheizmin yayılmasında öncü olmuşlardır. Ayrıca, Türkçeyi yazılı bir dil olarak kullanmaları, Türk kültürünün gelişiminde büyük bir adım olmuştur. Uygur Devleti, Türk tarihinin sadece askeri değil, aynı zamanda kültürel ve bilimsel açıdan da en önemli medeniyetlerinden biridir. Sanat, mimari, ticaret ve yazılı kültürdeki katkıları, onları Türk tarihinin eşsiz bir parçası haline getirmiştir. Bu miras, günümüzde hala araştırılmakta ve takdir edilmektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.